Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu videoda size nasıl e, edit yapılır onu göstereceğim. Dürbün. Sesim biraz kötü. Kusura bakmayın. Öncelikle videomuzu nereden şey yapacaksak kesiyoruz. Mesela burası diyelim. Buraya kes. Bir dakika. Ben ayarlayayım. Buraları keserim. Ya da hızlandırırım. Mesela burası. Diyelim burası. Tamam, buraya geldik. Buradan artı butonuna bastık. Burada yuvarlağı seçtik. Bunu hareket ettirelim. Bunun büyüklüğünü, küçüklüğünü falan. Bir dakika. Aynen böyle büyüklüğünü, küçüklüğünü yapıp nereye gidecek? Burası. Tamamdır. Şuraya ayarla. Şöyle. Kesilmiyor, anlamadım, bir dakika. Ha. Tamam, buraya eşitledik videoyla. Sonra buraya geliyoruz. Bu daire bire karşılaşma maskele, maskeleye basıyoruz. Bir dakika, niye böyle oldu? Tamam, böyle olacak. Sonra alttakine basıyoruz. Katmanı çoğaltıyoruz. Sonra yandan şey yapıyoruz. Alttakiyle birleştiriyoruz yukarıdan. Sonra grup bir elle diyor ya, burada efekt ekle. Burada elektrikli kenar. Elektrikli kenarlar. Buna basın. Standart ayarlar. Şimdi olması lazım. Ha, oldu. Evet, oldu. Bunun yerini ayarlayabiliriz. İstediğimiz her yere. Mesela dürbün çoğaltma falan. Rengini değiştirme mesela. Mesela şunu sıfırlayın. Kalınlığı dokuz yüz yap. Size kalmış bir şey. Nasıl güzel olsa öyle.
Ayrıntıyı iki buçuk yapın. Yani buradan rengi seçin. Ben kırmızı yapacağım mesela. Şu alttakini de kırmızı yapın. Size kalmış. Şu sarıyı da kırmızı yapın. Tamam. Şimdi buna diyelim. Karnı çoğalt. Sonra bir tane daha geldi. Bunu buraya alıyoruz. Değil mi? Başa geliyoruz bunun başına. Bu taraftaki. Bunun başına geldik. Buna bir tane keyframe ekliyoruz. Şuradan. Bir saniye. Evet, burada keyframe ekliyoruz başına. Keyframe ekledik ya. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika ya, niye böyle oldu? Arkadaşlar. Böyle bir video oldu. Mesela bunu taşı diyelim. Buradan bunu büyütebiliriz. Dürbünü mesela büyütebiliriz. İşte böyle yapılıyor arkadaşlar. Bu overlay var ya. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.